Garibanların şampiyonu ne anlatıyor? Okzo isimli gököküzün boynuzlarında bir avare gezegen Okzo'da posta ve yazı işlerinde çalışan Herpolen iri yarı cüssesinin altında pofuduk bir kedi yavrusu gibi birisidir. Büyük babasını kaybettikten sonra Ballar şehrinden farkında olmadan sürülür ve dönüp dönemeyeceği belli olmayan bir yola çıkar. Krallığın en hızlı koşucusu Singis, ayı Kral Golin'den kaçıp yüzünü hiç görmediği saf ve temiz Herpolen'le bilmeden bir kader ortaklığına adım atarlar. Onlara kimi zaman yanlarında kimi zaman karşılarında olacak olan Tılsım, C N C ve Süslü Kaktüs Ray gibi savaşçılar eşlik edecekler. Garibanların şampiyonunda kahramanlarımızın yeniden özgürlüklerine kavuşmak için çıktıkları yolda başlarına gelenler anlatılır. Anlatılıyor ve daha daha anlatılacak. Bu özgürlüğe giden yolda taşa toprağa takılan, muz kabuğuna basıp kayan ve eğer ki düşerse tüm gezegenin kaderini değiştirecek bir garibanın hikayesidir. Okzo'nun hikmeti üstünüzde olsun.